I'm not messing around. More power.
Panda hoş geldin Panda. Eyvallah. İkiyim. Kaçırmış. Abi doğru gördük. Haydi görüşürüz. İyi geceler.
Got this.
Comfort Pie. Allah'a emanet. Daldık mı şefim? Nasıl gidiş? Dayı. Basmam bunu arındır. Öyle bir dalış yok ya. Zek yani. Ne yapıyor anlamadım.
An ally has been slain.
Buzz off.
Adam bizi patlattı.
Who wanna see fly? You got nothing.
Ghost aldık. Ace'i var ya, duvar dibi oynuyor. Zek tutsa kaçacak oradan yukarıdan. Bız gitti adam.
Let me get in there.
Şu anda alınabilir. Bence E start yapsın ya. Q ile deniyor. Yani Q ile denememeli bence. E ile uçsun.
You don't hurt 'em if you don't hit 'em.
Sonra hani duvara vurma işlemlerini yapar. Baksana nasıl şımarıyor üzere.
Where's the action?
Ben ADC mühendisliği okuyorum, evet.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. An ally has been slain.
Bence bir bakılır. Ne olur Q ile başlatma artık.
You have slain an enemy.
<gasps> Çok gittik. Çok gittik. Oğlum dur. Oğlum dur, patlayacağız.
Orders are more like really.
Zekine'ye bak. Ne yapacağız? Uçacağız buna, başka yolu yok.
You have been slain.
Patladın oğlum. Bom.
You have slain an enemy.
Kediyi öldük. Bence bizim iş okey. Ama Zek Belvet'e bayıldı.
An ally has been slain.
Bizim iş okey. Bekleyelim 10 gold arkadaşlar. Kaç yaşında LoL'e başladım? Ya ilk başta çok erken başladım ben.
Bring on the bad guys.
Bir oyunu silme şeyi oldu bende. Ben çok erken bir başladım. 13 yaşımda falan. Sonra sildim oyunu. Çok zor geldi. O aralar Metin 2, Wolf Team falan döndürüyoruz. O dönem. Dedim bu ne oğlum, böyle oyun mu olur? Sil bunu. Sildim. Ama hep böyledir. LoL hani ara verilir, bırakılmaz. Sildik. 1-2 yıl sonra tekrar indirdik yani. Full ortamlarda bu var. Başka bir şey yok ki. Kanka LoL oynuyor mu? Kanka LoL oynuyor mu?
Picked up.
Kanka LoL biliyor mu? Full bu dönüyor yani lisede, ortaokulda. Adamlar full oynuyor.
It's worth shooting once. It's probably worth shooting
Hadi neymiş bu LoL bakalım. Öyle tanıştık. Pushlamayayım diyeceğim, mümkün değil çünkü M yani ittirecek koridoru. Olabildiğince vurmayacağım. Saçlarım şu an kulaklığın altında mı önüme saldım. İdris Kağan hoş geldin. Tabii oğlum, sıra arkadaşınla böyle oyun oynuyor. Akşam kanka LOL girelim mi? Ödevleri yapıp kanka.
Surprise! That's what I call.
Hadi. Herkesin vardır öyle kankisi. Akşam kanka LOL. Akşam kanka CSGO. CSGO da tabii. Benim 500 saatten fazla CS'm var.
You have slain an enemy. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ne oldu? Kha'Zix'i beklemiyordun değil mi kedi?
Now you see him.
Benim cam barına bak. C. Bak cam barı bile değil. Şu minyon bir tane patlatsa ölüyorum bu arada. Unutmayın Zeri duvardan kaya kaya gelebiliyor.
Now we're cooking.
Çok uzatmadan şunu alıp defolup gidelim buradan.
A bandle letter never turns tail, unless it's to taunt you.
Abi satranç 2'yi bekliyorum.
Back to base.
Var kardeşim ona da. Var ona. Ne veriyorsun bana sen güzel abim? Bunlar ölmez. Kraken ver.
I'm gonna need the extended warranty.
Tamam, çok da doldurmayalım canı, yolda dolar. Abi CS2 bak. Çıksın CS2 mesela bakılır, anladın mı? Hatrı var. Go'nun hatrı var. Go'nun hatrı var. Girersin oynarsın. Bir iki hafta. Sev sevme.
Winners don't.
Sev sevme. Go'nun hatrı var. Gireceksin o CS2'ye mesela.
Sparks ready.
Adamlar LoL 2'yi çıkarsa oyunu silenler indirmeyecek mi sanıyorsunuz? Oyunu bırakanlar indirmeyecek mi sanıyorsunuz? Hepsi indirecek. LoL'ün hatrı var çünkü. Bir denir, bir bakılır.
Easy peasy. What?
Anladın? CS'nin hatırı var. Çıksın Go. Go diyorum. CS2. Bakılacak yani.
Who wears a helmet?
Ona da bakacağım. Melike, ona da bakacağım. Bence dalalım. Oğlum ne yapıyorsun?
Killing spree.
<gasps> Ölüyordum. Ya uç şuna ya. Uç şuna, ne diyorsun? Yola. Oğlum tutturacaksın ama. Tutturacaksın ama.
An enemy has been slain.
Neyse. Shutdown'ı kediye verdik. Şeyse. Tesellisi, anladın? Shutdown kediye gitti beyler. AD, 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 AD. Size bu lazım oğlum o zaman. Ama ben ne yapacağım?
Walk and talk.
Hayalet dansçıya gideceğim ikinci item. Kraken gerçek hasar gitmiyor ki. Kraken'in ihtişamlılığı gidiyor. Gerçek hasarı gitmiyor. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Gerçek hasarı gitmiyor. Büyü hasarı mı olacak? Oh my god man. This is crazy.
I might just drop in.
Gel bakalım. Gel gel gel. Şuradasın şu an. <gasps> Oğlum bak. Yapmayın şöyle şeyler.
Running on empty.
Efendi gibi oynayın. Adam fake atıyor ya.
Dare yet to dare me.
Geldim dayıcım.
An ally has been slain.
Watch the brush. Where's your
You have slain an enemy.
Ben kalkayım abim, işim gücüm var. Oğlum şuna vur lan.
Double kill.
Now you're
Enemy killing spree.
Gördün mü orada tiki takayı?
Need a breather.
Triple kill.
You're right on.
Bel'Veth'le yapılan tiki takayı gördün mü orada? Oradayım buradayım Bel'Veth hani. Beni arıyor diyor abim nereye gitti?
Time for some re-arm redeploy.
Oyundaki en iyi kostüm nedir? Vallahi bilmiyorum ya. Çok.
Is this blast proof?
Ben en çok IG Kai'Sa'yı seviyorum. IG Kai'Sa bence güzel. Şey güzel. Edward Aphelios. Renk paketli. Kırmızı renk paketli. Bir tane var zaten. Öldün abim. <gasps> Oy.
Açacak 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 açacak. Açacak tık. Ha? Ne yapacaksın şimdi?
An enemy has been slain.
Mental çöküntü, yardım edin.
Just need a point in the right direction.
Alo. Mentalim bitti. Hemen yetkili birimleri göreve getirin. Alo benzeri. Mentalim kalmadı.
An enemy has been slain. Shut down. Rampage.
Bir şey yapın oğlum.
An enemy has been slain.
Nothing like overkill.
Gitti gitti, Zeri'nin çöküntüye girdi Zeri şu an. Bak ben ne yapacağım şimdi Zeri'ye.
A gift from God.
Unstoppable.
Z. Bak.
Hey, where'd you go?
Z. Kalmadı Zeri şu an. Çöktü adam. Maç bitsin. Gidecek uyuyacak. Sonraki oyun falan yok. Bitti. Bugünlük. Ayın 5'inde League of Legends bitti şu anda Zeri'de.
Let's get this party
6'sında tekrar deneyecek artık. Kuleyi almayayım, bir de XP'leri de kaybetsin. Bak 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 bak. Jax almıyor değil mi lan? Almıyor. Bak Zeri'yi iyice çökertiyorum şu an. Bir de ifade atayım bak bak. Oh bak diyorum, bak nasıl kaybettin oğlum.
Your team has destroyed a turret. Dominating.
Şu an oyunu silecek artık. Yarın oynamayı da geç. LOL nereden silebilirim? Denetim masası. En hızlı nasıl açılır? Şu an bunları düşünüyor artık. Çöktü adam. Ver hayalet abim. Ebedi ver ya. Navarı kasmayacağım bu oyun. Tek atacağım.
An enemy has been slain.
Gitti şu an.
An enemy has been slain.
İşin zerisi merisi kalmadı.
Double kill. Your team has destroyed a turret.
Your team.
sometimes outnumbered.
Vola geç adro geçeriz bir ara. Şimdi bir dakika sonra bir tuş var.
Watching our backs.
Överler hep o tuşu. Güzel tuştur.
An enemy has been slain.
Hani bu dünyada parayla alamayacağın tek şeyi korumanı sağlar. Yani zamanını.
Let's get in range.
An ally has been slain.
Ha ben keserim ikinizi de.
Godlike.
Gel gel geç. Gel oğlum.
Cannon fodder.
Legendary.
Ama ben seni hesaba katmadım.
Double kill.
Ben seni düşünmedim. Senin gelmemen lazım. Sen benim planlarımda yoksun. Sen yoksun. Olmaman lazım senin. Yani tüm planları bozdu. İşi gücü bozdu şu anda bizim. Tezgahı yıktı yani. Yakışmadı.
Back to the action.
İyi para verdik.
Turret has been destroyed.
Çaktırmayın, iyi parası var şu an adamın.
Killing spree.
Hani bunun bir kesilmesi lazım. Zeri'ye mi gitsek bota? 3-10. Yok gitmeyeyim, ayıp ya.
Get in my way.
O da oynasın.
I dare.
Senna'yı tekleyebilirim. W10. Jax'e gideceğim ya. Burası güzel şu an, geliyor. 4, 3. Dayanın, dayanın, dayanın. Bendesiniz.
Rampage. An enemy has been slain.
Bomba var üstünde öyle. De, de, de. Zeynep'tir büyük ihtimal. Çok teşekkürler. İkinci yayın kutlu olsun.
Wanna see the fireworks?
Aynen, bazen buglanıyor. F5 atın abone olunca. Tekrar yazdırıyor o zaman.
Your team has destroyed a turret.
Emre abi hoş geldin. Bu ile bak.
Let me get in there.
Bir vurayım mı? Şuradasın. Yok. Böyle denemeleri yapıyorum. Tutarsa ile diyorlar işte.
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
YouTube'a gider.
An ally has been slain.
Ulti atmayabilirdim ona. Ultim gereksiz oldu.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Oo. Cambarları hoşuma gitti benim. Tamam, sen yoksun artık.
Shut down. Unstoppable.
Ne yaptı lan Kha'Zix?
You have slain an enemy.
Jax ile mi?
Target like an annihilator.
Hasarım yeter dedim de yetmedi ya. Oğlum ne kadar tanki. Yeter dedim biliyor musun? Çok rahat oynayacağım burayı dedim.
Bu bizi çok darlayacak. Bir bu var ya bu. İnanılmaz. Halledeceğim halledeceğim. Onu da tekleyeceğim. Ama direkt daha bir de vermeyin bunu oğlum. Koşun bir şey yapın. Koşun bir şey yapın, bunu almasın. Almasın almasın. Q at bir şey yap.
You don't hurt 'em if you don't hit 'em.
Geliyorum ben. Öyle yavaş yavaş yavaş. Kayle de geldi. Aldınız oğlum burayı. Vur oğlum. Vur vur.
Has been slain.
Dinlene dinlene dövüyor. Vur.
Double kill.
Where's the action?
Bunu da alayım mı? Kardeş. Biz alsak alır. Kayle alır. Zek de var orada. Taptaki wave'e bak. Tapta kill geliyor yukarıdan.
An ally has been slain.
Now we're cooking. Orders are more like guidelines, really.
Şuna bak. Eyvallah Zed. Sağ olasın. Red çıktı rakibin. Gideceğim ona da.
Bring on the bad guys.
Jax bunun farkında bu arada. Oraya geleceğim biliyor. Zamazin 16 Halil. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Bel'Veth miydi o? Bel'Veth.
You have slain an enemy.
Tamam.
If it's worth shooting once, it's probably worth shooting a lot.
Warded değil. Jax de yok. Ben buraya oynarım yani kim geliyorsa. Ya Jax yoksa ben durmam. Şu an.
A Bandle Gunner never hands cannon, unless it's a
Hadi bir vurmaya çalışalım bana.
You have slain an enemy.
Oğlum gözük lan. Heh.
Double kill.
Oy! Hasar bizde bu arada he. Harbi diyorum, o damage bizden çıktı.
Team has destroyed a turret.
İyi, Triss sevenleri de şöyle güzel bir Triss maçı olmuş oldu he.
Team has destroyed an
Bayağıdır istiyordunuz Tristana Tristana. Alın size Tristana. Top diff bayağı.
team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Bitirelim ya, bir tane daha atarız hızlıca.
Easy peasy.
Your team has destroyed a turret. Unstoppable.
GG.